Arkadaşlar burası Osmancık ve buranın çorbası çok ekşi yapabiliyoruz. Ve ben yapmayı deneyeceğim. O kadar ekşi yapacağız. Biraz önce koydum videodan önce. Yorumlardan bakabilirsiniz. Şuraya bakın. Arkadaşlar limonu çok ekşi. Ben dayanamayacağım. Ama hala yiyeceğim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Daha içemeyeceğim. Çünkü aşırı ekşi ve ama ben ekşiye dayanabiliyorum. O yüzden bir tık daha içeceğim. Size bir reklamdan bahsetmek istiyorum. Bu yeni açtı. Telefonlarda, televizyonlarda görebilirsiniz. Ve bu ice %100 tadı çok güzel ve ben tadına bakıyorum ve hayatımdaki ilk defa şey, ben bunun tadına ilk defa bakıyorum ve tadı güzel.
Ona mı?
Size bunun reklamını yaptığım göre video geçelim.
Oradan.